Erbakan Hoca'nın başında ne bulmuşlar? Kiremit bulmuşlar. Onun sırrını soruyorlar. Televizyonlarda şaşırmış falan. Kiremitin sırrı neydi? Sor bana. <laughs> Zaten lüzum yok ki araştırmaya. Kim bilir kaç dakika araştırdınız onu. Yazık ya, siz ne enayi adamsınız. Kiremitin sırrı neydi? Öyle yoğun bakımda kiremit ne lazım? <laughs> Kiremit teyemmüme lazım. Senin namaza niyetin yok ki ezanda kulağın olsun. Sen ne lazım? Abdest sana ne lazım? Kiremit. Ama adam ölünceye kadar ne yapacak? Teyemmümünü, kiremitini yanından eksik etmeyecek. Allah yolunda yaşamak, ölmek böyle olur. Nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Nasıl ölürseniz öyle dirileceksiniz. Efendi Hazretleri ne buyurdu? Bu adam çok cihad etti, çok mücadele etti. Ya Allah'ın dinine, şeriatına inanan çok az insan var dedi. Çok az. Bu adam da Allah'ın dinine inananlardan. Bu ne demek bu zamanda? Almanyalardan şuralar oku, profesör ol, dünyada mucitlik yap, neler bul, neler et falan. Ha, ağzına bir lokma içki sürmeden, harama bulaşmadan, İslam'ın itikadını bozmadan, masonlara, liyonslara, Yahudilere, lobilere, localara boyun eğmeden, ahde vefa üzere sadakat göstererek Allah'ın yolunda ölebilmek. Hep su testisi su yolunda kırılır hesabına dönüyor. Hadis-i şerife temutun kemâ te'işun, yaşadığınız gibi öleceksiniz. Allah'ım bize de yolunda yaşamayı nasip eylesin. Hocamıza da rahmet eylesin, kabrini nur eylesin, derecesini âli eylesin. İslam'a, Müslümanlara yaptığı iyiliklerden dolayı kendisini çok hayırla mükafatlandırsın. Amin. Ruh için bir şehadetle hediye buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluh. Allah'ım şu anda kabrine ulaştırsın hediyelerimizi mübarek cuma gecesinde. Merkez Efendi Hazretlerinin de yanında, işte o kabristanda çok evliya var, yakınlarında, civarında. Kendisi de hüsnü zannımızca mübarek bir insan. İşte İslam'a hizmetin, Müslümanlara hizmetin ve efendim yoldan ayrılmamanın, eğrilip büğrülmemenin, taviz vermemenin, değil mi? O da biliyor ki taviz vermedikçe onu yukarı çıkartmayacaklar. Çıksa da hemen aşağı indirecekler. Bildiği halde taviz verdi mi? Vermedi. İşte ahirette rahat eder mi? Eder. Ama ben bir yerlere geleyim diye kıvırırsan enine boyuna oraya buraya, ondan sonra dünyada bir yerlere gelirsin ama ahirette nereye gideceğini kitapta yerini bulamayız. Allah bizi kaymaktan caymaktan muhafaza eylesin. Minel müminine ricalun sadakû ma'ahedullah aleyh. Müminlerde öyle erler var, Allah'a verdikleri sözde sadık oldular. Biz Allah'a söz verdik. İslam'ın, dinin, şeriatından, ahkamdan ayrılmayacağız inşallah. Feminum men qadâ nehbe ve minum men yentazır. Ölmek var, dönmek yok olacak. Onlardan kimi diyor, hacetini gördü, şehit oldu Uhud'da, Bedir'de. Kimi de şehit olmadıysa da bekliyor Allah yolunda ölmeyi. Ve mâ beddelû tebdîlâ. Onlar sözü değiştirmediler. İnşallah bizim hakkımızda da böyle buyurulur. Biz de söz bozanlardan olmayız inşallah.
Çok büyük yoldayız, zahmeti var. Cenneti kazanmak için dünyada külfeti var. Tabii ki dünyanın gavurunun bu yola, bu işlere düşmanlığı var. Tabii ki sıkıntılar olacak. Ayrılmamak lazım, caymamak lazım. Evet.